Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Trollface oynuyoruz biz Mustafa'yla. Ne yapıyoruz Trollface'te Mustafa?
Kutuya
Adamı kurta çevirmeliyiz. Evet arkadaşlar. Kurta çevirmek için de basılı tutuyoruz, değil mi?
Bak.
Au!
Geldi bak.
Kurt oldu. Şimdi ne yapacağız Mustafa?
Şimdi esiyor.
Aa, kurt çiş yaptı.
Aa.
Bitti. Bölümü geçtik.
Anne yeni bölüm başladı. Konuş bakayım.
Hmm. Arkadaşlar. Şimdi bu da yeni bir Trollface bölümü. Burada ne yapacağız Mustafa sence?
Burada ne? Gördü, gördü,
Aa, korktu. Ee, şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir yere basılı tutuyorduk galiba.
Şimdi bebek adı bebek çıkacak şimdi.
Bebek mi çıkıyordu?
Evet. Ha bebek çıkacak.
Buraya mı basıyorduk?
Evet. Ha bebek çıkacak.
Aa, bebek çıktı.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın şimdi çok komik olacak. Bakın arkadaşlar, buna tıkladık.
Bak.
Bu mankenin e, poposunu yedi. Hop biz popoyu hop ağzına soktuk. <laughs>
<laughs> Aa! Aç.
Mustafa bunu sen çok güzel yapıyorsun.
Oo.
Oo! Arkadaşlar Mustafa bunu tek seferde fat diye yapıyor. Aferin sana.
Anne bak, bak.
Bu ne?
Kutu tabadı.
Bu neymiş arkadaşlar?
Anne.
Anam anam geldi. Ne yapacağız şimdi? Aa! Yedi bize.
Yedi bizi ya.
Tekrar.
Yok yok yedi baba dersin sonra.
Basılı mı tutacaktık? Ne yapacaktık?
Evet. Hayır ya. Ay ay baba dersin sonra. Sonra hayatı.
Böyle mi yapıyorduk? Dur böyle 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 böyle.
Evet, dedi diz yapıyor.
Ha, böyleydi.
Evet. Olsun bakayım.
<laughs> Osurdu.
<laughs> Bak yine ay
Bak bu nasıldı? Tekerleri şişiriyorduk.
koyuş bakayım.
Arkadaşlar bir dakika. Tekerleri şişiriyorduk galiba. Evet. Bir daha.
Arkadaşlar
Arkadaşlara konuşuyorum Mustafa.
koyuş bakayım.
Ve işte böyle oldu arkadaşlar. Oldu mu Mustafa?
Ayetı.
Oldu. Neden mi?
Bak.
Hı.
Hadi.
Evet, şimdi bu bölümde de arkadaşlar
Bak dedi tüp oynadık, dedi kafası dedi e, tüp oynadık.
çöp mü olacak?
Ha tüp oynadık ya.
Adama mı basılı tutacaktık?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde biz basılı tutacağız bu kadına.
Evet.
Aa, çöp oldu.
Aa, evet bu. Bakın
Ve adama attık. Ta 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 ta. Oldu.
Bak. This one.
Hı, ne oldu Mustafa?
This one.
Ha, dur bakayım.
No.
Nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar?
Bak.
Tamam. Aa evet.
Hayır.
Mustafa yaptı arkadaşlar. Aferin Mustafa'ya.
Aha kose böyle yapıyor.
Evet evet öyle yapıyorduk. Kuşlar geliyordu.
Sonra.
Hadi sıçsın kuşlar suratına.
Ha sen seç ya.
Hadi. Hop. Be!
Yok olmadı.
Olmadı. Baştan başla. Yap aşkım bir daha.
Ha?
Geldi kuşlar. Eee!
Evet. Annem çok kötü.
Çok korkunç arkadaşlar. Be! Bu bizi korkuttu.
Anne çok kötü.
Evet.
Bizi kurtardı.
Ama yapmamız gereken sanırım şu muydu? Evet. İşte bir rockçı. Danat danat Rock Müzik Festivali. Woohoo!
Aç.
Yuhu! Dans et bebeğim. <laughs>
Oldu.
Oldu. Bitti. Kazandık.
Kadar.